Güney Fransa'dan Alice Mazacchio ve Robert Drowilal. Mazacchio ve Drowilal fotoğrafçı ikilisini oluşturuyorlar. İkili, Güney Fransa'da düzenlenen Arles Fotoğrafçılık Festivali'nde bu yıl keşfedildi. Onlar özel yaşamlarında da bir çift.
On a des spécialités.
Herkesin kendi uzmanlık alanı var.
Le ménage, lui, la lessive.
O ev ekonomisini, çamaşırları falan halleder. Gerisi yani fikirler ve uygulanması da benden.
Puis moi, je fais tout le reste. Les idées, la réalisation.
Doğru olan bu mu?
C'est pas une bonne piste, quoi.
İkilinin özelliği fotoğraf çekmemeleri. Başkalarının fotoğraflarını keşfediyor, gruplara ayırıyor ve farklı bir bağlam içinde yeniden sunuyorlar.
On travaille avec des images qu'on voit beaucoup et qui nous sont un peu archétypales.
Arketip özelliği olan mevcut fotoğraflarla çalışıyoruz.
Notre matière première, c'est vraiment les images qu'on voit tout le temps et partout.
Her yerde her zaman görebileceğimiz ham maddeleri kullanıyoruz.
Ayrıca ünlü dergilerin kapak konuları için aslında alışılmamış karışık foto röportajlar da yapıyorlar.
Le déclencheur, c'est un reportage sur mon index droit, celui qui déclenche.
Deklanşör, fotoğraf makinesinin deklanşörüne basan sağ işaret parmağım üzerine yapılan bir röportaj.
Donc on le voit dans son quotidien, tirer la chasse d'eau, appuyer sur le grille-pain.
Onu günlük yaşamda gösteriyorum. Sifonu çekerken, toz düğmesine basarken. Biz sanatçılar ne yaparsa mükemmeldir söyleminden yola çıkıyoruz.
On aime bien tout ce mythe qu'il peut y avoir autour des artistes, comme quoi tout ce qu'ils font est génial.
Bu bizi çok eğlendiriyor.
Enfin bon, ça nous fait beaucoup rire, ça.
Kağıt havlu üzerindeki tatilciler, Nünüş, Bayağı, geleneksel duvar halısındaki eserlerinin adı bu ve Mazacchio ile Drowilal, evrensel bir motif olan gün batımını bir köpeği bile cezbeden bir unsur olarak sergiliyorlar.
Bu tür fotoğraflar fazla hoşumuza gitmiyor ama insanlar üzerinde bu denli etkili oldukları ve paradigmalar oluşturdukları için bizi büyülüyorlar.
Nous, c'est pas des images qu'on adore spécialement. Elles nous fascinent parce qu'elles ont beaucoup de pouvoir sur les gens, elles créent des modèles. Et d'un autre côté, elles vous repoussent, on va dire, parce que c'est des clichés qui ont la peau dure et qui sont pas très subtils.
Aynı zamanda katı, klişelerle dolu oldukları için onları çok da çirkin buluyoruz.
Il y a une sorte de déhiérarchisation de la représentation.
Fotoğrafların dengeli olmalarına dikkat ediyoruz. Bir blogdan fotoğraflar, müzeden fotoğraflar, hepsini aynı ortama koyuyoruz.
On va voir une image de blog, une image, une œuvre dans un musée, tout ça sur le même plan.
Fotoğrafları aslında sadece fotoğraf olarak değerlendiriyoruz. Bu durum doğal olarak yaratıcı, orijinal, kopya ya da yeniden yapım kavramlarını sorgulamaya yol açıyor ve paylaşılan fotoğraflar gibi yeni konseptleri gündeme getiriyor.
C'est avant tout des images, quoi. Ça remet un peu en question le statut d'auteur, la notion d'original, de copie, de remake, de l'image partagée, voilà.
Mazacchio ve Drowilal, birbirini tamamlayan ikili. Arles Fotoğraf Festivali 21 Eylül'e kadar devam ediyor.